İsmim Veysi Bozyıl. 1980 Diyarbakır doğumluyum. Suriçi bölgesinde. Yaklaşık 30 yıldır balıkçılık yapıyorum. Balık satarak geçimimi sağlıyorum. Bir sürü arkadaşla beraber bu şekilde geçimimizi yapıyoruz. 6-7 gün, 8 gün uzun süre suyun seviyesinin kesik olması suyun içerisindeki oksijen oranını azaltıyor. Artı bir de atık sular Dicle Nehri'ne karışınca suyun içerisindeki oksijen oranı azaldığı için balık ölümleri gerçekleşiyor. Bu son günlerde balık ölümlerinin aşırı olması uzun süre suyun kesik olmasından dolayıdır. Bir seferde de suyun seviyesini bıraktıkları zaman suyun içerisinde oksijen oranı olmadığı için bir nevi zehirlenme oluyor yani balıkta. Bunun önüne nasıl geçilir? Suyun seviyesi bir seviyede kalması lazım. Yani aşırı derece az olmaması lazım. Çoktan zarar gelmez. Yani çok olsa da sıkıntı çıkarmaz ama suyun az olması balık ölümlerini gerçekleştirir tekrardan. Şimdi işin özüne bakarsak Dicle'nin üzerine atık sular dökülüyor. Atık sular da kimyasal sudur. Yani o da suyun seviyesi düşük olduğu zaman zeminde bir katman oluşuyor. Bu bir hafta 10 gün 15 gün uzun süreli suyun kesik olmasından dolayı suyun seviyesinde bir seferde bıraktıkları zaman o katman ne oluyor? Suyla beraber karışım sağlıyor. O suyun içerisindeki balık ölümlerinin asıl sebebi odur yani. Onun dışında pek fazla balık ölümü olmaz. Yani sudan kaynaklı değil, atık suların Dicle Nehri'nin üzerine dökülmesinden kaynaklıdır. Bu işle ilgilenen arkadaşlara Dicle Nehri'ne balık kazandırmalarını istiyoruz. Şimdi batı illerimizde vardır. Bu bölgelerde de olmasını istiyoruz. Nesli tükenen balık çeşitlerimiz var. Şebot var mesela. Bir de sazan bırakılmasını istiyoruz. Çünkü ülke ekonomisine faydası olacaktır. Bir sürü insanın geçim kaynağıdır balıkçılık. Yani bu şekilde bir çalışma olursa biz de seviniriz. Yani isteğimiz bu.
Son olarak.